Ama.
Bak.
Bazı eymenler çoktan gitmişler.
Okullar yoğun. E, Enise senin yarın okulun yok.
Of ya. Ne diyeceğim.
Erdem Efe neredesin?
Adam baba. Ana tüm arkadaş, tüm, tüm bizim sınıftaki arkadaşlarımız buraya gelmiş.
Hani ben seni göremiyorum.
Evet, evet.
Köpekler çok tatlı bakıyorlar. Anne, anne yavru köpek gibi bakıyorlar.
Evet ya, çok tatlılar değil mi? Çok tatlı bu köpekler.
Ben de şu köpek, ben de şu ıslak mendili çöpe atayım. Atayım.
Uh, şakaladın, şakaladın değil mi bunları?
Ay Allah iyiliğini versin mi? Olabilir.
Şakaladın.
E sen de çalkalamışsındır.
Hadi bak gazoz için gelin buraya.
Ama ellerini sildin ya şimdi bir, bir şeyler yeseydin de öyle oynasaydın.
Gazozunuzu için. Bak. Bir de bunlardan da yiyin. Hani bunlardan yemiyoruz mu? Alın. Elinize alın.
Erdem hadi zombicilik oynayalım.
Çubuklardan alın alın yiyin hadi. Hadi gel buraya gel elini batırma gel. Gel ye ye.
Yine zombicilik oynayalım.
Ha bundan iç bir ondan sonra hadi bak. Bu da senin.
Oh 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 oh.
Ne dedi çöpler?
Ha bundan.
İstersen gölgeye geç biraz.
Al bundan da yiyin şöyle yiyin. Çabuk çabuk. Ben de yiyeceğim bak ben de yiyeceğim.
Oh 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 oh. Çöpleri yere atmışlar değil mi babaanneciğim hep?
Hmm.
Ay ay.
Biz, biz tüm, dedem bizi buraya getirdiğinde bütün çöpleri topladık.
Hmm. Ya topla da kız. Değil mi kızım?
Evet.
Ben size attı çöpleri hep. Ben geliriz babanız.
Öyle mi?
Hmm.
Erdem de bana Erdem de bana yardım etti.
Bir daha geleceğiz biz. Miray'ı da getireceğiz. Miray'ı da getirecektik ama Miray birazcık burnu akıyormuş, grip olmuş.
Öyle mi dedi?
Evet.
Ha, o yüzden getiremedim onu da bir dahaki sefere.
Çünkü ablam bugün o...
Okula da gitmemiş dedesi.
Evet.
Ama bir gün hususi geleceğiz değil mi kuzum?
Hmm.
Hastalanmış.
Hı hı.